Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugün sizlere bu elimde gördüğünüz minik çanları yapacağım. İsterseniz kolye olarak, isterseniz el süsü olarak da kullanabilirsiniz. Hemen şimdi yapım aşamasına geçebiliriz.
Dollar Bead Box'tan aldığım 4 milimlik çek kristalini kullanacağım. Ben bakır tonlarında seçtim. 0,11 numara boncuk gerekli. Bakır tonunda 0,15 numara yuvarlak kesimli Miyuki boncuk kullanacağım. 12 adet gemdiyo gerekli. 1 adet çan gerekli. Boncuk iğnesi ve 1 adet çivi gerekli. Halkalı da olabilir, normal çivi de olabilir. Dollar Bead Box'tan aldığım bakır tonunda çiçekler var, halka şeklinde. Bir tane gerekli. Misina kullanacağım. İsterseniz boncuk ipi de kullanabilirsiniz. Misina görünmüyor diye tercih ettim. 0,18 milimlik kalınlığında ve aletler gerekli. Bir adet 0,6 milimlik boncuk veya kristal gerekli. 1 metre kadar misinadan kesiyoruz ve 4 tane kristal alıyoruz. Ve bunu bağlıyorum. Kristali bağladıktan sonra tekrar 3 tane kristal alıyorum ve ip şu an alt tarafta, üst taraftan giriyorum ve kareliyoruz. Tekrar ilerliyorum. Bu şekilde oldu. İp şu an üst tarafta. Tekrar 3 tane kristal alıyorum ve tam tersinden, yani aşağı kısımdan yukarı doğru çıkıyorum. Şimdi tekrar sağ tarafa doğru ilerliyorum.
Bu şekilde. Tekrar 3 tane kristal aldım. İpin tam tersinden, yani ip yukarıda, aşağı kısımdan yukarıya çıkıyorum. Ve sağ tarafa doğru ilerliyorum. 3 tane kristal aldım. Ve tekrar burada kareliyoruz. İp aşağıda, yukarıdan aşağıya iniyorum. Şimdi tekrar sağ tarafa doğru ilerliyorum. Yukarıdan saydığımızda 5 kristal olacak şekilde yapıyoruz. Ve şimdi kapatma işlemine geçeceğiz. Tekrar bir tane kristal aldım. İp şu an aşağıda. Karşısından tekrar aşağıdan giriyorum. Bu şekilde. Ve bu şekilde oldu. 1, 2, 3. Yani bir tane daha kristal ekleyeceğiz ve 4 olacak. Bir tane kristal aldım. Ve ip buradan çıkmıştı. Tam karşısındaki kristalden aşağı doğru giriyorum.
Kapattığımızda şu şekilde bir halka oluşuyor. Şu an gördüğünüz gibi biraz yumuşak ve biraz sağlam olabilmesi için kristallerin içinden biraz daha misinayı dolaştıracağım. Şimdi bu boşlukları gemdiyo ile dolduracağım. Bir tane gemdiyo alıyorum. Yalnız üstü biraz bombeli, alt kısmı da düz. Bunu alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Ben alttan bu şekilde bombe tarafını yukarıya getirip alttan iğneme takarak bu şekilde ekleyeceğim. Ve burada hemen yan kristalden geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Boşlukları dolduruyor. Bir tane daha gemdiyo aldım. Hemen buradaki kristalden geçiyorum. Ve ikinci gemdiyoyu yerleştirdim. Toplamda 6 tane gemdiyo olacak şekilde yapıyoruz. Şimdi 5 tane gemdiyo yerleştirdim ve sonuncu gemdiyoyu da aldım. Bu boşluğu dolduruyorum. Yandaki kristalden, gemdiyodan geçiyorum. Şimdi bir kere daha buradan sağlam olması için dolaşalım. Bu şekilde oldu ve tekrar bir tane gemdiyo alıyorum ve hemen bu delikten çıkmıştı ip, karşısındaki gemdiyodan giriyorum. Gördüğünüz gibi o da hemen yanına oturdu. Ve tekrar bir tane gemdiyo aldım. Ve ip buradan çıkmıştı. Hemen karşısındaki gemdiyodan giriyorum.
Bu şekilde tekrar bir tane gemdiyo aldım ve karşısındaki gemdiyodan giriyorum. Bu şekilde bütün boşlukları bu şekilde dolduracağız. Ve 6 tane gemdiyo yerleştirdim. Şimdi tekrar içinden bir kez daha dolaşıyorum. Şu an ipimiz burada. Buradaki gemdiyodan tekrar geçiyorum ve hemen yukarıya doğru çıkıyorum. Bu şekilde üst tarafa çıkmış olduk. Bir tane 0,15 numara, bir tane çek kristali, bir tane 0,15 numara alıyorum ve hemen karşısındaki gemdiyodan giriyorum. Bu şekilde tekrar bir tane 0,15 numara boncuk aldım. Bir tane çek kristali aldım. Bir tane 0,15 numara boncuk aldım ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz buradaki gibi. İp buradan çıkmıştı ve hemen karşısındaki gemdiyodan giriyorum. Bu şekilde bütün boşlukları bu şekilde dolduracağız. 5 boşluğu da doldurdum ve aynı şekilde bir 0,15 numara, bir çek kristali ve bir 0,15 numara boncuk alıyorum ve tekrar buradan giriyorum ve bir kez daha içinden sağlam olması için dolaşıyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi boncukların arasından yukarıya doğru çıkacağım. Buraya.
Şu an buradayım ve bu boşlukları birer tane 0,11 numara boncuk alarak dolduruyorum. Bu şekilde 6 tane 0,11 numara boncuk olacak üstte. Gördüğünüz gibi 5 tane boncuk yerleştirdim. Sonuncu boncuğu da alıyorum. 0,11 numara. Tekrar aynı işlemi yapıyorum ve yandaki kum boncuktan çıkıyorum. İsterseniz bir tur daha dolaşabilirsiniz. Buradaki boncuktan çıkmıştık. Artık kristallerle işimiz yok. 5 tane 0,11 numara boncuk alıyorum. Ve kristalin üstünden diğer yan taraftaki boncuktan geçiyorum. Yani kristallerin üzerine bu şekilde boncukla kaplıyoruz. Tekrar 5 tane boncuk aldım. Tekrar 0,11 numara boncuk aldım. İp bu boncuktan çıkmıştı. Diğer hemen yanındaki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde ve bütün kristallerin üzerine bu şekilde 5 tane boncuk gelecek. 5 kristalin üzerine de 5 tane boncuk alarak kapladım. Şimdi tekrar 5 tane 0,11 numara boncuk aldım. Ve hemen yine aynı işlemi yapacağım. Buradaki boncuktan geçeceğim. Şimdi 5 tane boncuğun ortasını bulacağız. Yani 3. boncuğa geleceğim. 1, 2 ve 3'ten çıkacağım. 3 tane boncuktan geçiyorum.
Ve orta kısımdayız. 3 tane 0,15 numara boncuk alıyorum. Burada kapatma işlemi yapacağız. Boncukların büyüklüğünü de değiştirdim o yüzden. Bir küçük boy olan 0,15 numara boncuk alıyorum. Ve yine buradaki boncukların ortasını buluyorum. Bu şekilde ve yavaş yavaş germeye başlıyoruz. Tekrar 0,15 numara boncuktan 3 tane aldım. Buranın orta kısmını buluyoruz. Bu şekilde ve geçiyorum. Tekrar 3 tane 0,15 numara boncuk aldım. Ve ip burada. Yine aynı işlemi yapıyorum. Orta kısmı buluyorum. İpimizi çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi daralma oluşuyor. Bütün boncukların üstünü de aynı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu sıranın sonuncu 3 boncuğunu alıyorum. Yani 0,15 numara boncuğu alıyorum. Ve burada yine aynı ilk başta çıktığımız orta boncuktan giriyorum. Boncukların sayısını azaltıyoruz. 3'tü. İlk önce 5 aldık, sonra 3 aldık. Şimdi bir tane alacağız ama 0,15 değil, 0,11 numara boncuk alacağız. Ve tekrar yan tarafın orta kısmını bulacağız. Bu şekilde. Tekrar bir tane 0,11 numara boncuk aldım.
Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Orta kısmı buluyoruz ve geçiyorum. Gördüğünüz gibi daralma oluşuyor. Tekrar 0,11 numara boncuk aldım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Orta kısma geliyorum. Yani ikinci boncuktan geçiyorum. Yani 6 tane 0,11 numara yerleştirmiş olacağız. 5 tane 0,11 numara boncuk yerleştirdim ve 6. da sıra. Şimdi buradayız ve buradaki ilk başta çıktığımız yer var. Orayı buluyoruz. Bu şekilde ve hemen yandaki 0,11'den geçiyorum. Gerdiğimizde bu şekilde hemen hemen kapanmış oluyor. Ve şimdi boş olarak sadece 0,11'lerin içinden geçeceğim. Ve bu şekilde de daraltmış oluyoruz. Evet, iyice gerdiğimizde neredeyse 0 derecede kapanıyor. İsterseniz bir kere daha geçebilirsiniz. Arasından geçerek biraz dolaşıyorum. Sonra herhangi bir yerde ipi kesebiliriz. Önce bir tane düğüm atmak istiyorum. İsterseniz bir ya da iki tane düğüm atabilirsiniz.
Zilin yapım aşaması bitti. İçine şimdi çan takacağım. Çanı taktıktan sonra bir tane 6 milimlik kristal takıyorum. Bu şekilde oluyor. Ve orta kısmından, yani şurada orta deliği buluyoruz. Bu şekilde oluyor. Ve bir tane bakır papatya çiçek şeklindeki halkayı takıyorum. Ve üstüne bir tane çek kristali takıyorum. Bu şekilde elimizle böyle ittirdikten sonra göz kararı buradan halka yapmak için kesiyorum. Şu kadar yeterli sanırım. Tekrar elimle iyice tutuyorum. Yan tarafa doğru bastırıyorum. Bu şekilde eğmeniz lazım. Sonra buradan tutuyorum ucundan ve ucundan tuttuktan sonra bu şekilde kıvırıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir halka oluştu. Zilimiz de bitti. İsterseniz bunu anahtarlık, isterseniz kolye yapabilirsiniz. Bir tane halka geçireceğim. Geçirdikten sonra zincir de geçiriyorum ve halkayı kapatacağım. Zil gerçekten güzel oldu kolye olarak da. Bu şekilde tekrar göstereyim. Anahtarlık olarak da gayet şık olur ama bence kolye olarak takabilirsiniz. Bir videonun da sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.